Masonlar neden sembollere önem verir?
Yakışıklı adamlar işte karşıdaki insanların kafasını kullanmasını istiyor. Masonlar o sembolleri hiçbir zaman için açıklamıyorlar. Mesela şeyde de Mısır Mason mabetlerinde de var. Eski Mısır'da, Firavun devrine ait mabetlerde. Hiç açıklanmıyor. Mesela bak o Mason mabetinde helikopter var. Denizaltı var. Sorsalar hiçbir açıklamaz. Ama mesela üstad olanlar biliyorlar ne anlama geldiğini. Bir kısmı bilir. Mesela düğüm resimleri vardır. Alfa ve omega bak 12.000 yıllık Mason mabetlerinde vardır. Alfa ve omega ve A ve O harfleri.
Evet.
Masonlar biliyor ama insanlar bilmez. Bak 12.000 yıl önce Latin harfi var. 12.000 yıl önce.
Evet, o çok acayip bir şey.
Çivi yazısı her şeyden önce bu. Daha yazı icat edilmedi dedikleri dönemden önce Latin harfiyle alfa ve omega, A ve O harfi var. Ve en eski Mason dergahlarında da bu görülüyor. En eski yazıtlarda da görülüyor. Mesela üçgen, üçgen içinde bakan göz, pergel, 5000 yıllık, 4000 yıllık kaya oymalarında görülüyor. Sembol çözmek onların aklını geliştiriyor. Yani kafalarını çalıştırmalarını istiyorlar. Sürekli o semboller üstüne düşünüyorlar. Yani bu sütundan gaye nedir? Mesela burada Jakin ve Boğaz niçin yazıyor? Neden böyle bir üçgen var? Üçgenin bu çizgileri neyi anlatıyor? Efendim bu bakan gözden kasıt ne? Buradaki ışıklar nedir? Mala neyi ifade ediyor? Şakül neyi ifade ediyor? Arı, arı kovanı neyi ifade ediyor? Yüzlerce. Yani onların sürekli bunu yorumlamasını istiyorlar.
Göbekli Tepe'deki sütunlarda A, O harflerini gösteren bir filmimiz var.
2500 yıl öncesine dayanan dünyanın şu ana kadar keşfedilmiş en eski tapınağının içerisinde bulunuyoruz. Evet, iki tane boyları 6 metre ile 9 metre arasında değişen T şeklinde aslında bir noktada insan formu verilmiş yapılar. Baktığınız zaman kollar görüyorsunuz. Bakın kollar, eller. Eller ön tarafta birleştirilmiş vaziyette duruyor.
Bak A ve O harfi 12.000 yıllık sütunda var.
Evet.
Çift sütun mesela ne anlama geliyor?
Yine bahsettiğiniz helikopter ve denizaltı resimleri var. Diğer
Burada A ve O resim olarak.
Burada da pergel öbüründe de.
Evet.
Evet, göstertin.
Evet. Diğer ekranda görebiliriz.
Mesela adam buna bakıyor. Bu bir mason mabedi. İçinde helikopter var. 3500, 4000 yıllık bunlar. 4000 yıllık. Firavun devrine ait.
Denizaltı var.
Denizaltı var. Yat var.
Evet. Burada yine H ve Y harfleri demiştiniz.
H ve Y harfleri. Evet, doğru. Yan yana H ve Y harfi var. Başka da var orada. Şimdi onları anlatmıyorum. Yani orada açıkça görülen amblemler var. Mesela o sol taraftaki resmi yaklaştır. Büyüterek. Arıyı andırıyor değil mi?
Evet.
Evet. O da mason sembolüdür.